Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elektrik akımı çeşitlerini inceleyeceğiz. Televizyon, bilgisayar gibi elektronik cihazlarda prizden gelen alternatif akımlı kaynak güç üretiminde doğru akıma dönüştürülerek çalışmaktadır. Buna ise regüle işlemi yani doğrultma denmektedir. üç çeşit doğrultma yöntemi var arkadaşlar. Yarım dalga doğrultucu, tam dalga doğrultucu ve köprü tipi doğrultucu. Alternatif akım yani A C, alternatif akım kaynağı olarak alternatör denilen makineler kullanılmaktadır. Alternatörlerde akımın elde ediliş şeklinden dolayı ortaya çıkar, çıkan alternatif akım sinüs dalgası şeklinde ortaya çıkmaktadır. Evlerde kullanılan buzdolabı, çamaşır makinesi gibi, e, ev aletleri doğrudan alternatif akım ile çalışmaktadır. Doğru akım. En ideal doğru akım kaynağı sabit bir çıkış verilebilmelidir. Doğru akımın asıl özelliği akımın yönünde değişikliğin meydana gelmemesidir. En ideal doğru akımın kaynağı olarak ise pilleri göstermek mümkündür. En çok kullanılan doğru akım üreten kaynaklar dinamo, pil, akü ve güneş pilleridir. Bu kaynakların özelliği her zaman bir uçlarının eksi, diğer uçlarının ise artı kutup olmasıdır. Doğru akım zamana bağlı olarak yönü ve şiddeti değişen akım türüdür. Grafikte de bu şekilde gösterilir arkadaşlar doğru akım. Alternatif akım ise zamana bağlı olarak yönü ve şiddeti değişen akım türüdür. O da arkadaşlar bu şekilde gösterilir grafikte. Elektrik akımı nedir? Bir iletkenle birleştirilen ve aralarındaki potansiyel farktan kaynaklanan iki nokta arasındaki elektron akışına elektrik akımı denir. Elektrik akımının birimi ise amperdir. Elektrik akımı ampermetre ile ölçülür ve ampermetre devreye seri bağlanır. Elektrik akımı I harfiyle gösterilir. Büyük I harfiyle. Bir elektrik devresinde elektrik akımı kaynağın pozitif ucundan negatif ucuna doğrudur. Elektron akımı ise kaynağın negatif ucundan pozitif ucuna doğru ilerler. Evet arkadaşlar, burada yarım dalga doğrultucu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar köprü tipi doğrultucu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.